Mi bu beni yalnız gönderdiğiniz dişçiye diye he?
Bana bozuldu diye mi yani? Bütün bunlar ondan mı geldi başımıza?
Hayır canım, öyle bir şey demedik.
Yahu daha ne geldiği belli değil ki başımıza. Sen bir sakin olsana.
En kötüsüne mi hazırlıklı olalım baba? Ne yapalım?
Sen sus. Sen kurban olayım sus konuşma.
Ya Haydar sus.
Dur be.
Aranan şahsın eşkaline uygun ihbar aldık.
Tekrar ediyorum. Aranan şahsın eşkaline uygun bir ihbar.
Neredesin Hakan?
Abi Çamgören Park alanı. Varmak üzereyiz.
Tamam geliyoruz hemen.
Hüsnü ihbar dedi. Kötü bir şey gibi mi dedi?
Olay yeri mi baba bu? Cinayet gibi mi?
Sus be artık. Yeter sus.
Allah!
Çıkarabilecek mi arkadaşlar? Nasıl olacak böyle?
Ya çıkarırlar da yani sen buraya nasıl sıkıştın ben onu anlamadım ya.
Hakikaten olacak iş değil ya.
Hüsnü abi.
Neredesin?
Buradayız abi. Buradayız.
Çok sıkıştım. Bu ne böyle? Boynum acıyor ya, zaten dişim ağrıyor. Ay çok fenayım. Ay kurtarın beni.
Oğlum bu kalabalık ne? Ne oluyor? Nazike mi?
Abi. Nazike abla abi. Baksana.
Ay ne olmuş teyzeme?
Öldü mü?
Oğlum.
Abi saçma bir kaza. Kendim bak.
Geldiler tamam.
Nazike?
Heh, Hüsnü. Yetiş, yetiş. Sıkıştım. Kıpırdayamıyorum.
Nasıl sıkıştın? Ne oluyor be burada?
Ya ben dişçiden çıktım. İlaç da aldım. Ağrı kesiciyi çok almışım. Uyku bastırdı. Acık oturayım şurada. Nefesleneyim dedim. İçim geçmiş.
Bir uyanmış ki bu halde abi.
Sonra kafası sıkışmış. Sonra da çıkaramamış yerinden.
Ay teyze sen de arayıp haber versene. Öldük meraktan.
Kız arayamam. Telefon yok, bir şey yok. Çantam yok.
Abla onlara ne oldu?
İki tane çocuk yardım edelim diye geldiler. Dibime kadar. Aldılar çantayı kaçtılar. Nasıl tutayım? Ne yapacağımı bilemedim.
Abi arkadaşlar gelip bu tahtaları kesecek.
Allah Allah. Kesmeden de çıkartılır ya. Dur ben buradan bir çekeyim bak.
Hüsnü.
Bırak.
Abi.
Bana bırak.
İtiyorum abi, çek.
Canını yakacaksın abi.
Hüsnü.
Bana bırak.
Yapma bırak ya.
Boynum acıyor.
Abi yapma ya canı yanacak.
Bırak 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 bana bırak kendini.
Tamam.
Bana bırak kendini.
Allah.
Tamam.
Bırak bana bırak.
Ay Hüsnü boynum kırılacak.
Abi.
Nefesini ver nefesini.
Nefesimi.
Şişip kalmışsın.
Dur bir dakika.
Bırak kendini. Bırak kendini Nazike. Bırak bana bırak.
Abi şunu. Ha,
Boğulayım mı? Ne yapayım sen söyle.
çevirdim biraz. Ha, çek.
Ay.
Çevir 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 çevir.
Geçer geçer abi, çek.
Elimi, elimi.
Çevir boynunu, bir şey olmaz, bırak.
Ay.
Ay. Ya Hüsnü bırak, bırak canını
Abi canını acıtıyorsun ya.
Şöyle çevir.
acıtacaksın. Hüsnücüğüm.
Ay olmuyor.
Tamam sen beni yukarı doğru çek. Yukarı doğru çek beni.
Hüsnü.
Şöyle bir çek çek.
Bırak tamam, itfaiye
Gelin.
Çek abi ya, omzu
geldi.
Geldi abi.
alsa gerisi gelir ya.
Ya Hüsnü.
İtfaiye geldi.
Öbürünü Nazike'den tut.
Kırılacak şimdi kafam.
Asıl abi.
Hüsnü bırak.
Bunu buradan tut, bunu Nazike'den tut.
Ha.
Elimi tut, korkuyorum.
Ha gayret.
Hadi çabuk olun lütfen.
Ne oluyor?
Ya Hüsnü bıraksana beni.
Abi.
Ne?
Abi ben düşeceğim.
Ay çekil.
Hay seninki ben Nazike'nin kolu Hay seninki ben Nazike'nin kolu
Geldi arkadan.
Hüsnü
zannettim.
Gel kardeşim.
kim geldi?
Masrafsın Nazike. Masrafsın yani. Devlete de masrafsın, bana da masrafsın. Bak, yılbaşı günü topladığın insanlara bak. Ya bize de yazık değil mi Nazike ya?
Ya iyi seneler Hüsnücüğüm, ne diyeyim yani? Bilerek mi geldim sıkıştım?
Yok ya, bir de bilerek olsaydı Nazike.
Çocuğum kim o bakayım, neredesin? Acımaz değil mi oğlum?
Yok teyzeciğim, kapat gözünü.
Hadi bismillah.
Hadi. Hadi bakalım.
Oluyor mu?
Hadi çek.